Ve Hayata Dair'de üçüncü bölümdeyiz. Az önce söylemiştik. üçüncü bölümde dalıştan söz edeceğiz. Su sporlarından söz edeceğiz. Program konuğumuz Sayın Yusuf Kayaoğlu, dalış eğitmeni. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Nereden dalarak başlayalım? Yani dalış nedir diye tanımlayalım mı? Yoksa bunun iki aşaması mı var? Eğitim nasıl yapılır? Söz sizde. Buyurun lütfen.
Aa, dalışı tanımlamak birazcık zor. Dalış bir hayat, dalış bir yaşam biçimi. Bildiğiniz, ait olduğunuz dünyanın dışında apayrı bir dünya. Ee, konuşulabilecek tabii bir sürü e, branşı var. Ama sanırım hani insanlar nereden başlar, nasıl başlarla başlamak biraz daha doğru olur.
Başlamak çok daha doğru. Öyleyse ne zaman başlanmalı? Dalış eğitimi almak isteyenler ne yapmalı?
Şimdi e, mevcut aletli dalış yönetmeliği gereği Türkiye'de dalış eğitimine başlayacak kişilerin e, on dört yaşın üstünde olması gerekiyor ve sağlıklı oldukları sürece de yaş sınırı yok.
Hı hı.
Yani kırk, elli, altmış, yetmiş bu sporu yapmak için gerekli olacak sağlık kriterlerini sağladıkları sürece herhangi bir sınırı yok.
Peki bu iş için e, diyelim ki işte benim gibi yaşı biraz geçkinci olan biri, ben geldim Yusuf Bey kapınızı çaldım, dalışla ilgili eğitim almak istiyorum dediğimde ne diyorsunuz?
Şimdi öncelikle bir e, sağlık bildirim formumuz var bizim. O sağlık bildirim formunu beraberce dolduruyoruz.
Hı hı.
Oradaki başlıkları değerlendiriyoruz. E, rapor isteyebileceğimiz bazı başlıklar olabiliyor. Eğer doktor da onayı veriyorsa ya da herhangi hiçbir şey yoksa e, formları doldurduktan sonra eğitimin teorik bölümüyle başlıyoruz. Her...
Haydi teorik bölümünü anlatın. Demek ki hem pratik hem teorik iki bölüm halinde.
Evet, evet.
Evet.
Yani genelde insanlar dalışın sadece pratik bir aktivite olduğunu düşünür ama bütün e, ekstrem aktivitelerin aslında arka planında oldukça ciddi bir teorik eğitim vardır.
Ki o matematiği hesaplayıp ona göre hareket etmek lazım.
Tabii tabii. Ee, yaklaşık on saat süren ve on iki konu başlığından oluşan dalışın A B C'sinden başlayıp fizik, fizyoloji, e, biyoloji gibi birçok konunun üzerinde e, derslerin anlatıldığı bir sınıf eğitim sürecimiz var.
Hı hı.
Biz bunu genelde çalışan insanları da düşünerek hafta içi akşamlara yayıyoruz. Ee, önce derslerini tamamlıyorlar on saatlik bölümünü, daha sonra da pratik su eğitimleri için her on beş günde bir Türkiye'nin çeşitli dalış noktalarına dalış organizasyonları düzenliyoruz.
Peki nasıl yapıyorsunuz bunlar? E, bu etkinliklerde e, dalış organizasyonları düzenliyoruz dediniz. İşte Bursa'da olan Bursa'ya mı, istediği bir yere gidebiliyor mu? Bunun seçim hakkı sizde mi yoksa kişinin kendisinde mi?
Şöyle söyleyelim, bir kere Bursa'ya en yakın dalış lokasyonu ve hatta Türkiye'nin en güzel dalış lokasyonu diyebileceğimiz yer Ayvalık.
Hı hı.
Ayda bir kez mutlaka Ayvalık'a gidiyoruz. Onun dışında da e, daha uzak lokasyonlara Fethiye, Çeşme, Kaş, Kalkan, Karaburun, Marmaris, Demre gibi uzak lokasyonları tercih ediyoruz. Bunlar da Türkiye'nin güzel dalış noktaları. Bizim yayınladığımız organizasyonlarda işte biz zaten yaklaşık bin kişiye yakın bir elektronik posta grubumuz var.
Hı hı.
Oradan arkadaşlar artık zaman olarak müsait oldukları organizasyonların birine katılıp Eğitim dalışlarını yapacak arkadaşlar eğitim dalışlarını, tecrübe dalışlarını, artık keyif dalışlarını yapacak arkadaşlar da keyif dalışları için bize katılıyorlar.
Peki aileler de bu etkinliklerden faydalanıp eğitimlerini alabilirler mi?
Tabii hem aileler hem çocuklar, hatta işte baba oğul, baba kız, anne oğul şeklinde gelen kursiyerlerimiz de var.
Hmm, süper. Peki ülkemizi nasıl değerlendiriyorsunuz dalış noktasında ya da su sporları ile ilgili?
Ya dalış noktasında bakarsak aslında dünya genelindeki dalışa göre henüz emekleme aşamasındayız.
Hmm.
Oldukça başındayız. Ee, İnsanlarımızın hala dalış aktivitesine karşı bazı ön yargıları var.
Nelerdir onlar?
Ne yazık ki. Ee, hani aslında herkesin bildiği genel şeyler. Bir kere her şeyden önce işte köpek vurgun yersin, köpek balığı.
Vurgun yersin, köpek balığı. <laughs>
<laughs> Ama bunlar artık bizim için hurafe noktasındaki bilgiler. Biliyoruz ki hiçbir köpek balığı hiçbir dalgıça saldırmıyor zaten. Böyle bir şey yok. Tamamen bizim gerçeğin yanlış gösterimi dediğimiz bir başlığa giriyor. Hollywood'un Jaws ve türevi filmlerinin eseri bunlar.
Hı hı.
Vurgun dediğimiz rahatsızlık artık e, tarih oldu diyebiliriz. Gelişen dalış bilgileri, e, dalış teknikleri sayesinde, gelişen ekipmanlar sayesinde tarih oldu. Yani bin dokuz yüz ellilerde, altmışlarda bahsediyor olsaydık, yetmişlerde bahsediyor olsaydık bunlardan evet olabilirdi ama bugün artık e, milyonda bir diyebileceğimiz oranlara düştü ki bu aktivite güvenlik kurallarına riayet edilerek yapılırsa e, sportif travmalar istatistiğinde binde üç de bowlingden sonra geliyor. Bowlingde bile yaralanma ihtimaliniz aletli dalışta başınıza bir şey gelme ihtimalinden çok daha düşük.
Ya kurallara uymazsanız Yusuf Hocam, şuradan kapının önünden araca bindiğinizde uymadığınız kurallar neticesinde başınıza olmadık işler gelebilir.
Tabii ki.
Can kaybıyla bile Allah göstermesin sonuçlanabilir.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi görüntüler de gelecek biraz sonra, onlar üzerine de konuşalım arzusu içindeyim ama e, bu şekilde bir değerlendirme yaptınız. E, hobi olmanın dışında insanın iliklerini işlediğinde kolaylıkla gidilecek, çağırır, hani bir dağcılığı konuk ederim, dağ çağırır. Sizde deniz çağırıyor mu?
Ee, evet, yani ben hep şeyi söylerim. Dalış benim yedinci lisanslı sporum ve diğer spor dallarıyla kıyasladığınızda aletli dalış hepsinden farklı olarak yüksek basınç şartları altında ve suyun altında yapılıyor. Suya giren her kursiyerimizin ilk söylediği şey şu: sudan çıktıktan sonra bambaşka bir dünyaya gelmişim diye. E, kelimelerle tarif etmek çok zor dalışı. Ben hep şeyi söylerim dalışla ilgili. Dalışı anlatmaya çabalamak aslında kör, doğuştan kör bir insana e, kırmızıyı anlatmakla aynı şey.
Aynıdır, yaşamak gerek.
Yaşamak gerekiyor, kesinlikle hissetmek gerekiyor.
Peki aletli dalış ve diğeri dediniz. Dolayısıyla ikiye mi ayrılıyor dalışta?
Şimdi serbest dalış dediğimiz bir branş daha var.
Hı hı.
Nefes tutarak yapılan bir branş daha var. O da bize çok yakın ama kuralları birazcık daha farklı çalışıyor. Ülkemizde Bu konuda da başarılara adım atan sporcu arkadaşlarımız var. Yakın zamanda gene bir rekor denemesi başarıyla sonuçlandı.
Hı hı.
Birçoğumuzun zaten yakinen bildiği Yasemin zaten sporun Türkiye'de en azından rekorlar aşamasında ilk öncülerinden bilinen biri oldu.
Bilinen isimlerinden biri.
Daha sonra Devrim Cenk Ulusoy, Şayka, Derya gibi diğer arkadaşlarımız da bu alanda ilerlediler. Ama o dediğim gibi bizden farklı olarak yarışması olan bir branş ama bizde yarışma yok. Bizde tamamen keyif amacıyla günlük hayatın stresinden, e, baskısından kurtulmak ve insanların rahatlamak için yaptığı bir aktivite.
Şimdi kimler e, talep ediyor sorusunun cevabını aslında selamla aldım az önce geldiniz. Gizem Güngör selam söyledi dediniz.
Evet.
Gizem Bursa'nın çok yakından tanıdığı, çok sevdiğimiz bir avukat arkadaşımız. Bir yok almıştı dedim ben de. Ben e, Yusuf Hoca size gelmeden Gizemciğim izliyorsan söyleyeyim, yine Gizem'in bir yok almıştı bilmediği yapmadığı dedim. Çünkü her şey o kadar yeterli ki. Dolayısıyla hangi meslek grupları tercih ediyorlar? Hani stresten arınabilmek açısından.
Aslında bunu hani bir çemberin içine sokmak çok zor. Yani o kadar farklı gelir grubundan, o kadar farklı zümreden, o kadar farklı meslek grubundan e, insanlar var ki aslında herkese açık ve herkese ortak paydada buluşturan bir or, e, aktivite diyebiliriz dalış aktivitesi için.
Hı hı. Peki bu aktivitenin daha farklı e, algılanması, nesillere nesillere ulaşabilmesi için ne yapmak lazım? Yani tanıtım anlamında eksiklikler var mı? Çünkü dalgıç dediğimizde aklımıza gelen bazı şeyler var dediniz az önce. Hala o ön yargılarla devam edenler var. Dolayısıyla bunların aşılabilmesi için eğitime gerek var. Bu eğitimle ilgili de ne yapılmalı çocukluk çağından itibaren?
Şimdi o saydıklarımızın yanında aslında insanların kafasında hep soru işareti oluşturan şeylerden bir tanesi de bu işin maliyetleridir. Hep insanlar dalış aktivitesini yüksek maliyetli bir aktivite olarak düşünüyorlar.
Pahalı bir spordur diye düşünüyorlar.
Pahalı bir spor olarak düşünüyorlar ama aslında öyle değil. Bugün hiç kimsenin ekipman alma zorunluluğu yok. Bütün ekipmanları dalış organizasyonları esasında tedarik edip dalıcıların kullanımına zaten sunuyoruz biz. Bir kere dediğim gibi hani pahalı, köpek balığı, vurgun gibi kaygıları bir köşeye bırakmakta fayda var.
Hı hı.
Dalışın Türkiye'de gelişebilmesi için aslında birazcık daha yönetimsel desteklere de ihtiyaç var. Dört, üç tarafı denizlerle çevrili bir tane iç denizi olan bir ülkeye göre oldukça e, komik bir durumdayız.
Gerideyiz değil mi?
Yani sekiz milyonluk nüfusa sahip İsviçre'nin beş milyon tane kayıtlı dalıcısının olduğu bir yerde yetmiş beş milyonluk bir ülkede herhalde aktif dalan sayın insan sayısı yüz elli bin civarlarında.
Bizde durum o kadar az.
O kadar az.
Peki hem az önce önyargılarımız var ve bunlarla devam ederiz diyoruz. Hem bir diğer taraftan da o başka başka dalıp da başka başka bir dünyanın olduğunu gösteren fotoğraflar, görüntüler hep içimizi açar ve kendimizi çok iyi hissederiz. Dolayısıyla böyle bir yaman çelişki içinde devam ediyoruz. Bunun aşılabilmesi için yapılacak olanlar neler?
Ee, <clears throat> şimdi Türkiye'de aletli dalışı temsil eden, evet, evet, aletli dalışı temsil eden e, bir kurumumuz var, federasyon var şu an için.
Ki şu an geldi görüntüler. Hı hı.
Federasyonun tabii ki bu konuda e, kamuoyunu aydınlatıcı, bilgilendirici e, yayınlar yapmasında fayda var. Bireysel olarak zaten biz dalış merkezleri olarak insanlara dalış sporunu anlatmak için uğraşıyoruz. Ben yaklaşık on beş senedir eğitmenlik yapıyorum. on beş sene boyunca artık aynı kelimeleri, aynı cümleleri, aynı dünyayı an- anlatıyoruz. Anlatmaktan bıkmadık çünkü artık bizim için bir yaşam biçimi haline geldi. İnsanları bu güzel dünyayla birleştirmek. Belki birazcık daha ciddi politikalar gütmek gerekiyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeye göre,
Çok güzel görüntüler. <laughs> Sizi dinliyorum.
evet,
Bir diğer taraftan da onları takip etmeye çalışıyorum.
üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede hala Denizcilik Bakanlığı'nın olmaması ve e, denizle ilgili süreçlerin Ulaştırma Bakanlığı altındaki Denizcilik Müsteşarlığı'yla yönetilmeye çalışması aslında oldukça büyük bir handikap.
Hı hı.
Gönül ister ki bir Denizcilik Bakanlığı kurulsun ve bu bakanlığın altında denizle ilgili her türlü aktivite, yani bunun içinde deniz ticaretinden tutun balıkçılığın, yatçılığın, su sporlarının, her şeyin organize edilebileceği bir çalışma platformu olsun.
Hı hı.
Ee, belki bir nebze daha bize adım attırabilir. Mevcut yönetmeliklerin tabii ki bazı revizyondan geçmesi gerekiyor. Ee, uluslararası dalış sistemleri var. Dünya genelinde kabul görmüş sistemler var.
Hı hı.
Bunların da artık Türkiye'de daha rahat hareket edebilmesi gerekiyor. Sanırım bu şekilde Türkiye'deki dalış popülasyonunu, dalıcı popülasyonunu zaman içerisinde arttırabiliriz ama e, bizim projelerimizin içerisinde okullara ulaşmak var. Biliyorsunuz okullarda mesleki tanıtım dersleri var.
Evet. Hı hı.
E, zaman zaman sağ olsun okul idarecileri çağırıyorlar. Orada gidip dalışı, dalış eğitmenliğini, dalış liderliğini ve benzeri aktiviteleri e, öğrenci kardeşlerimize aktarmaya çalışıyoruz.
Aktarmaya çalışıyorsunuz.
Çünkü biliyorsunuz hani bizde genelde insanların, belli yaşın üstündeki <laughs> insanların suyla tanışması e, anne ya da babanın çocuğu <laughs> suya atmasıyla başlıyor. Böyle bir neslin tabii dalışla bir anda bağdaştırabilmek, bir araya getirebilmek oldukça da zor oluyor. Onları anlatarak e, dalışın ne kadar keyifli bir aktivite olduğunu hem görsel materyallerle destekleyerek hem de e, sözlerimizle destekleyerek, destekleyerek çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. E, bizde on dört yaş sınırı var ama yurt dışında mesela aletli dalışa başlama yaşı sekiz yaşından itibaren başlıyor.
Oo, bayağı erken.
Ve ailecek yapılan bir aktivite halinde orada.
O yüzden az önce sordum. Yani şöyle bir baktığınızda orada daha çok ailelerin birlikte hareket ettiği, birlikte o güzelliği, o keşfi yaşadığı bir durum ama ülkemize baktığımızda maalesef biraz daha o konuda da her şeyde olduğu gibi yaya kaldığımızı görüyoruz.
Tabii tabii. Maalesef, maalesef. Maalesef.
Mevsimi var mıdır dalmanın? Hani sanki öyle yaz gelince dal yok mu?
Mevsime aslına bakarsanız yok. Yok. Yani orada da gene ön yargılar devreye giriyor. Biz normalde sezonumuzu Şubat sonu Mart gibi açıyoruz ve Kasım'ın son haftası, hatta bazen Aralık'ın ilk haftasına kadar devam ediyoruz.
Bu arada dalış yapılmaz mı? Bu arada da dalış yapılıyor aslında. Ee, ama hani dediğim gibi kitlenin ön yargısı, dal, dalıcı kitlesinin bile ön yargısı nedeniyle sayılar azalıyor.
Hı hı.
E, halbuki genel bir coğrafya bilgisi vardır. Biliyorsunuz ki denizler geç ısınır, geç de soğur.
Evet, geç ve soğur.
Bizim geçen seneki e, sezon sonu dalışlarımızda Kasım'ın son haftasında, artık aralığa bağlayan haftada Ayvalık'taydık ki Ayvalık'ı herkes hep soğuk bir lokasyon olarak bilir.
Serin ve soğuk deniz derler. Evet.
E, kimseyi sudan <laughs> çıkartamadım. O kadar güzel oluyorsun.
O kadar güzeldi. Peki yavaş yavaş toparlayacağız. Ee, bir beşer dakika çaldık konuklarımızdan bugün.
Evet, evet.
Alacağınız var program için. Sizden önceki konuklara da aynı şeyi söyledik. O yüzden size sormayı unuttuğum, sormayı akıl edemediğim ne var doğa ve su sporlarıyla ilgili sizin söylemek istediğiniz?
Ee, bir kere şunu söyleyeyim. Hani az önce de bahsettim. İnsanların sandığının aksine dalış oldukça güvenli bir spordur.
Hı hı.
Bowling'den bile çok daha güvenlidir. Diğer sporlara göre kıyasladığınızda çok daha sağlıklı bir aktivitedir. Ee, dalış yapan insanlar çok daha dinç ve dirençli olurlar ve çok daha geç yaşlanırlar.
Hmm.
Ee, asla geç değil.
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Ama ben bir şey söylesem şaşarsınız Yusuf Hocam. Bakmayın dalmayı öğreteceksiniz diyoruz ama ben daha yüzme bilmiyorum.
Aa, evet, aslında bununla da ilgili bir yanlış kanı var. Evet, şu anki mevcut aletli dalış yönetmeliğimiz, aletli dalış yönetmeliğimiz e, dalıcıların yüzme bilmesini öngörüyor.
Ha, atar falan dediniz de az önce. Öngörüyor.
Ama ben yüzme bilmeyen yüzlerce dalıcı tanıyorum.
Ben yüzme bilmeyip de bilmiyorum. Vallahi kursa gittim dört ay, bakın gerçekten söylüyorum. O dönemin Gençlik Spor İl Müdürü amcamın arkadaşı. Diğer kanalda çalıştığımız sevgili Selda izliyorsa, e, Selda Hasret, şimdi Selda Hasret Aslanoğlu, anlatıvereyim hikayeyi de öyle bitirelim. Gittik. Yüzme kursu düzenlenmiş. Ben yukarıdaki insanı tanıdığım için amcamın arkadaşı, Gençlik Spor İl Müdürü. Biz yazıldık, kırk kişi diyelim. Bilenler az bilenler bilirsiniz. Hiç bilmeyenlere yazıldık, hiç bilmeyenler. Birinci ayın sonunda otuz dokuz kişi az bilenlere geçti, ben kaldım. Sadece ayağımı havuzun içine kadar sokuyorum, o kadar. Onun dışında bir şey yok. İkinci ay elli kişi geldi. İkinci ayın sonunda kırk dokuz kişi az bilenlere geçti. Ben hala hiç bilmeyenlerdeyim. Üçüncü ay, gerçek söylüyorum, tanıkla ispatla belgeli. Üçüncü aydayız. Bende gene bir şey yok. Artık öğretmenler bıkmış durumda. Ancak yukarıdaki ismi tanıdığım için nazik davranmaya çalışıyorlar ama illallah noktasındalar, hissediyorum. Dediler ki yani teşvik edici olsun Serpil Hanım'a biz az bilenleri alalım. Üçüncü ayın sonunda beni az bilenleri aldılar ama bu kez bütün işler aksadı. Çünkü az bilenlerin yanında onları da hiç bilmemeye sevk ediyorum ve dördüncü ayın ikinci haftasında dediler ki Sabri Sadıklar. <laughs> e, o dönem Gençlik Spor İl Müdürü seni çağırıyor dediler. Buyurun Sabri Bey. Sabri abi diyordum. İşte insanların yanında Sabri. Sabri Bey buyurun. Derhal dedi topla eşyalarını git. Bir insan dedi dört ayda dedi yüzme öğrenemez mi? Üstelik Karadeniz'de olacaksın. İllallah dedirtmişim öğretmenlere. Öğretmenler de gitmişler demişler ki ya alırsınız ya biz öğretemiyoruz başka öğretmen getirirsiniz. Şimdi hala kararlı mısın Yusuf Hocam?
O zaman ben de size şöyle bir şey anla şöyle bir şey anlatıp öyle bağlayalım isterseniz.
Yusuf Hocam hala kararlı mısın? <laughs> Hadi öyle kapatalım.
Ee, bir arkadaşımızın ablası vardı. Ee, benim akademik eğitim içerisinde psikoloji eğitimi de var. Ee, ileri seviyede deniz fobisi vardı. Gece rüyasından kabus görerek uyanan bir insandı.
Evet.
Ee, azmettik, konuşa konuşa önce tekneye bindirdik. Sonra suya indirdik. Sonra yüzdürdük ve bu insanı ben daldırdım. Ve rüya, o kabusların da arkası kesildi. Çünkü eğitmenlik bence bir insan alıp suya koyup işte yapması gereken şeyleri öğretmek değil, kursiyerin psikolojisine hükmedip onun korkularını yenebilmesine yardımcı olmaktır.
Bu belge niteliği taşıyor.
Tamam.
Hodri meydan. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hodri meydan bekliyorum.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki sizin gibi gençler var. İyi ki bu e, güzellikleri ve özellikleri paylaşıyorsunuz. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet, geldik sona. Yeryüzünde iyilik ve güzellik adına ne varsa hepsi sizin olsun. Kalanı bana, Yusuf Hocama, ekip arkadaşlarıma yeter de artar bile. Hadi şimdi dalmaya gidelim.